Sabırsız motosiklet sürücülerine buradan merhaba. Sabırsız motosiklet sürücülere ne oluyor? Biz sağdan geçiyoruz ya. Onların sağı solu yok. Moruk. Onlar her yerden geçebilir. Sağdan geçer, soldan geçer. Mesela soldan geçer ya, soldan geçerken bir akmadan aa delirtti ha. Görüyor musun tacizler nasıl? Mesela sağdan giderken bir an bakmadan sola geçip ya da tam tersini yapabilir. Sonra ne oluyor? Hop kafa kafaya çarpışmış oluyoruz. İşte gördüğünüz gibi arkamda bir scooter sürekli korna çalıyor yine. Sürekli. Çekil, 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 geçeceğim, çekil, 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 çekil. Düşünsene bunu şöyle örnekleyelim. Trafikte değiliz de bir şey sırasındayız. Ne sırası olsun? İşte sinema bileti alacağız. Olaylar tuhaf. Sinema bileti alacağız. Sen de film senin için çok önemli. Mesela. Değil. Nasıl olabilir böyle bir şey ama. Öyleymiş. Çok önemliymiş böyle. Oo, çok acil. Acil o filmi izlemen lazım. Sürekli şunu yapıyorsun. Bak arkamdan sürekli duyacaksın. Çekilin. Ben alacağım. Önce ben alacağım. Bilet benim hakkım. Çekil. Ya bir çekilir misin? Ya bir durun. Ben mısır alacağım. Çekil. Ne kadar sıkıcı değil mi? Bak ben konuşurken bile belki videoyu kapatan birçok adam olmuştur. Moruk yapma şunu. Gözünü seveyim ya. Ya böyle her sen böyle korna çaldığında ben geriliyorum. Bak motorcu olarak ben geriliyorum. Gerek yok. Kanki gerek yok bu işlere. Bırak. Bak aynı gidiyoruz zaten. Beni kaç kere solladın. Ben yine senin önündeyim. Basmadığım halde. Çünkü bu. Trafik akışı bu yani. Bak yine. Gördün mü? Bak. Bak bir de bakıyor. Ne işin var burada? Çekil. Burada ne işin var? Vay anasını ya. Vallahi.
Bak şimdi. Ne olacak biliyor musun? O kadar agresif böyle şoförlere bakıyor, takışıyor ya. Şu olacak. Hop, trafik açılacak. Yine birbirimize çok yaklaştık. Bak 120'ye geçmiyorum. İkimiz aynı noktaya gidecek olsak aramızdaki oynayacak süre farkı ne kadar biliyor musun? 10 saniye, 20 saniye, maksimum birkaç dakika. Hadi çok hızlı git. Bu birkaç dakika. Biraz motoru soğutalım. Şöyle rüzgarı alsın yesin. Rahatlasın makine. Makina, makine. Alet, makina soğuk. Evet, arkadan bana taciz yapan motosikletli arkadaşlarım. Size kötü bir haberim var. O kadar stres yaparak gittiniz ya. Yine dip dibeyiz. Hatta istesem size geçebilirim. Geçeyim mi? Geçeyim. Bak. Hello. Merhaba çılgın şoförler. İşte böyle oluyor. İkimiz de 120 yapabiliriz değil mi? Evet. Ama ben yine öndeyim. İşte moruk, eğer bu tarz motosiklet sürücülerinde böyle güçlü motosiklet olsa var ya, ya da herkes böyle deli gibi giden makineler alsa, vallahi taksicilerin minibüslerin elini öpersin. Dersin ki abi ne güzel sürüyorsun be. Vallahi süper sürüyorsun. Yani o sinyal vermeden U dönüşü yapmalar, bir anda geri geri çıkmalar falan var ya, öpüp başına koyarsın. Çünkü niye biliyor musun? Apache Sound var. Apache Sound ne? Kasksız iki kişi, tişört belden yukarı çıkmış, çatal gözüküyor. Yanından böyle Diye geçiyor. Nasıl geçiyor ama biliyor musun? Böyle dibinden silme. Üf. Öyle tehlikeli ki. Öyle tehlikeli. Mesela o an sen sağında bir araba sana sıkıntı yapsa hop şöyle bir atsan kendini, işte o senin yanından silme geçecek insan içinden geçecek belki. Ama parça parça. Evet, kafamızda çok acayip şeyler canlandı değil mi? İçimizden geçecek deyince. Bak yine bastı ama yine birbirimize çok yakınız hacı. Neyse. Yine bu kadar motorcu kardeşlerimizi ne yapalım? Sıkıştırmayalım artık değil mi? Onlar yine sürsünler. Biz de sürelim. Ellerim uyuştu diyorum. Çok terledi de azıcık hava almasını sağlıyorum. Görüşürüz.